Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz Kayra?
Tam belki görünce.
Bir roller coaster inşa et oynuyoruz.
Uhu, uhu. Tamam. Şimdi ben yeni eklentiler yaptım adamıma. Görüyorsunuz.
Ben bir arka arka gideceğim.
Evet, arka arka yaptım bir de. Nasıl hissettiriyor?
Bayağı iyi. Bak iç modu açtım şu an. Vallahi çok kötü.
Beni bekle.
Biraz biraz şey korkutucu.
Birazcık heyecanlı. <laughs>
Korkutucu biraz. Hmm. Ben de takla attım.
Evet biliyorum. Orası sınırın sonu. Yani bir de arkadaşlar ben dolandırıldım video dışı.
Neyse bana
Video dışında süs olsun diye bir şey alıyordum. Ama dolandırıldım.
peki gerçek parayla mı oyundaki parayla mı?
Oha, güncelleyebiliyorum. Şu an güncelleyebiliyorum. Güncelleyeyim mi? Güncelleyeyim mi? Güncelledim.
Ee,
Güncelledim. Bak, havai fişekler patlıyor. Yes. Güncelledim.
kanka hadi artık benim yere odaklanak.
Bu tamam, senin alana da odaklanın.
Gel.
Şu an ben server'ın birincisiyim.
Dur ben bir sen benim yerime ay hizmet dedin.
Dur bekle arka.
İnşaatçımsın.
Tamam ben oha dur, yeni şeyler gelmiş.
İnşaatçımsın.
Oha bunlar ne? Bunlar çok pahalı. Bak hız takviyesi pisti var. Bu baya baya pahalı. Bak uzun düz pisti, bu ne lan? İz boyunca.
Baba kanka kanka arkadaş adam çıkarttım.
Teşekkür ederim.
Artık yatmadan da yatması lazım. Hadi şöyle şöyle.
Ne?
Bak namaz kılacağım ve kapatacağım, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Şeyi kesiyorum. Modemi.
Arkadaşlar şimdi
Muharrem zor vefat ediyorum oradan çıkmasın diye, tamam mı?
Behzat mı?
bekleyin arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar bence güzel oldu. Upgrade yaptık bence. İyi. Ama bayağı pahalı şu an şeyler. Bakın.
Bu Suriye'de
Yani alamıyorum bile. İz boyunca hiç alamıyorum.
söyleyemedim.
Yapıyor kayda.
Hayır.
Bekleyin arkadaşlar.
Yapmıyorum. Yapmıyorum.
Bak beni kızdırmıyor. Bir hafta sana dokunmuyor.
Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi
Hadi.
dur bekleyin, şuraya gideceğim.
Nasıl yaşadığımı görmek mi istiyorsun?
Şuradan bir tane kutu satın alacağım.
Sana göstereyim. Bu harikaymış.
Epic alabiliyor muyum? Yok. Oha.
Tamam, aldım. Sıfır param var. Ne ne hayır.
Yönetmen. Söylemeyi beceremiyorum.
Oha sıfır param oldu. Kayra.
Hayır.
Bitti mi şeyini?
Kötüydü.
Dur.
Evet, bu belgeyi onlara vermelisin. Merhaba Selma.
Oha param sıfırlandı. Bayağı kasmamız lazım şu anlık.
İyi misin? Bize hemen yardım edecek misin?
Koşalım koşalım. Şimdiden kasmaya başladık.
Her katta ortak bir mutfak var.
Kanber videoyu kapat.
Bilmiyorum. Çok sayıda aile var.
Ne?
Video çekilme.
Belki üç yüz kadar.
Bu video olmasın.
Tamam.